Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha beraberiz. Arkadaşlar tekrardan görmüş olduğunuz gibi hemen atlıyoruz. Biz adamı da buraya. Hangi ada bilmiyorum ama adamlar hep bizden önce iniyor. Bak bu adam taktiği biliyor, şu şeyle zengin adam oyunculuğu biliyor, taktiği biliyor. Sıkara kaptım ben. Demek yedi biraz da. Adam altında mı üstünde mi onu anlamadım mesela. Tamam, o oradan atıyor. Umarım bombası yoktur. Bakayım bu çevrede var mı bomba? Moda attı. Yaktın beni. Yaktı beni. Ne oluyor lan? Ah ya, tüh ya. Oradan ne yapabilirim? Aşağı atlayabilirim. Oğlum yine mi Primorsk ya? Primorsk'a gelmem ben. Araç, araba, araba. Ya araba alacaksın gideceksin ya Primorsk. İş yok Primorsk'ta. Araba alacaksın gideceksin. Şu motoru alalım mesela. Beni vuran şahsın ismi YouTube Lian'mış. Adam bulmuş bombayı motoru. Ben bulsam ben de yollayacaktım da yoktu. Bir leş aldık oradan. Vallahi hiç oradan leş alamıyorum ben ha. Hani on iki on üç maç attım. Hiç leş alamıyorum oradan. Onu söyleyeyim. Burada bak araba varmış mesela. Burada bana niye söylemiyorsun bunu P U B G Mobile? P U B G Mobile, P U B G Mobile. Buralar dolu mudur, boş mudur? Boş dursa ben varımdır. Boş gibi duruyor. Boş gibi ya. Tutayım hemen şuraya iki dakika. Şu köşeden çıkıyormuş bak, bunu bilin. Hadi yatalım beyler ya. Karşıya mı geçseydik? Hadi karşıya geçelim, karşıda yatalım ya. Şimdi bu köprü bir doldur bir doldur, anlatamam ben size. Ölüşümü iyi izleyin ha. Planör ne iş mesela o aşağıda yanmış manmış.
İyi geldik lan. Tamam, ben pusmaya gideceğim direkt. Bir araba bulsam daha iyi olur bu arada. Girilmiş bu tarafa. Yukarı ve gidelim de araba bulalım ya. Bulabilir miyiz? Buluruz ya, niye bulamayalım? Buggy en sevdiğim. Uaz da var. Nimbus adası otuz saniye içinde kapanıyor.
Marked a location.
Bir yelek lazım bana. Yeleğim bir seviye. Girilmemiş buraya. Market var mı şurada? Dur karşıya geçip bakarız. Yok sanırım. Evet yok. Alan bizde gençler. Şu aşağıda bir kişi var. Güzel bir şekilde vurdum burada. Harbi güzel vurdum ama. Skopum da yok değil mi hala? Evet. Millet hala bot vuruyor ya. Bize nerede? Bize bot nerede? Aha, Venom. Parzival. Venom pusarak Parzival'e vurmuştur diye düşünüyorum ben. on üç kişi var. Bir kulübeye gireriz. Şimdi gitmeye gerek yok. Bana da gösteriyor bu arada bu kapçıkaz. Tabi skopsuz olmuyor. Gerçekten olmuyor. Skopsuz olduğu kadar. Bir korkutmaya çalıştım onu. Şu tepede Parzival vurulmuştu. Onun lootuydur. O bayağı vuruyordu adam. Öteki çocuk da gitmiş midir bilmiyorum. Gitmiştir. Umarım gitmiştir. Gitmediyse ben de vuracak. Bakıyorum. Gitmiştir ya. Umarım gitmişsindir kanka. Hiç lootlamadın mı oğlum sen bu adamı? Ölmeden kurtulduk. Ölmeden canım alma ya Rabbim. Hadi bakalım. Hacı dayı sen ne oluyor, sen buralarda yatıyordun en son.
Şimdi önüme önüme çıkar. Kaç. Kaç oradan. Evet, şunu bir S S alsanıza böyle. Şuraya S S al. S S al. At bana şimdi. Haydi bakalım. Çok konuşma la. Kapçı gaz ya. Tam bir kapçı gaz bu herif ha. Kimisi o? on saniye bir takılacağız da burada. Takalik yapacağız on saniye takalik. Arabam takla atarsa naneyi yedim. Nereye verdin dayı? Aşağı verdin. Çok güzelsin sen. Sen çok güzel bir şeysin. Seni aldım mı ben? Burayı aldım ben ya. Ben burayı aldım. Ben burayı aldım baba. Sosuna süt koymuyor diyenler. Ben sosumu sütlüyorum. O tepedeki evi net almışlardır zaten de. Burası alanda olduğu için sıkıntı yok. Şura Red Zone'a mı patlamış onu anlamadım. Ee, şuradaki adam şurada duracak. Benim tepede dursam şu arada durabilirim. Şu tam şurada bir yerde orada arada oluyor sanırsam. Başka duracak bir yer bilmiyorum. Bizim Venom'u ezdiler. Bismillah diyelim ve gidelim haydi. Tepede araba var mıdır? Ha, burada doluysa ben bittim. Dolu bence. Benim bahsettiğim yer buraydı. Burada biraz farklı bir arada kalıyormuş. Şurada bir adam gördüm. Ama alana girmem lazım. Alan. Şurası alan mı? Orada birini gördüm de. Ne yapsak ya? Dolanayım bakayım burada yılan mılan var mı? Soldaki aşağıdan var. Yok.
Şurada bir kaya vardı. Ben bunu alsam. Nerede o? Nerede o? Sosuna süt koymuyor diyenler. Bura güzel yerde değilmiş. Ya şu kaya mesela uygun benim için de. Aha, ayak sesi. Ayak sesi gelmedi mi oğlum? Abi soldan öleceğim ben ya. Üç kişi var abi. Nasıl üç kişi var ya? Diğer adam nerede abi? Ben öleceğim ha. Öteki nerede abi? Neyse beni biri vuracak da hangisi vuracak bilmiyorum. Oğlum ayak sesi duydum. Bu ayak sesi nereden geldi ya? Portalım var bir tane. Şuraya doğru gitsem. Büyük ihtimal ikinci olacağım ya. Yerim hiç iyi değil. Portalı kapatamıyoruz mu ya? Gitsin kapansın. Gözükmemeye çalışacağım. Gördüler mi acaba? Nerede oğlum? Hacı ben mi körüm? Kafama inecek şimdi adam.
We're the best.
Evet, sağlam bir şekilde vurduk. Adam niye öyle bir şey yaptı ben onu anlamadım. Paraşüt falan açtı. Direkt M dört sıksam da vururmuşum. altı ile işte winimizi aldık. Ama şurada geçmem güzel oldu bu arada, biliyor musunuz mu? Harbi güzel geçtim orada. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın demeden istiyorum ama demeden sıramıza bir bakalım önce, değil mi? Sıramız kaç olmuş? Kaç leş win aldık? altı leşle win aldık. Gayet güzel. <clears throat> Hemen bakalım. yüz yetmiş üç olmuş bizim sıramız sevgili arkadaşlar. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumları bekliyorum hepinize. Yorumlar benim için önemli. Abonelik, e, like, bunların hepsi benim için önemli. Bunu söyleyeyim. TikTok'tan da hafta sonu canlı yayınlar açıyoruz. Bilginiz olsun. Luppo P U B G TikTok adımız. E, hesap da kasıyorum. Hesap kastırmak isteyenler de yorumlara yazabilirler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.